iki bin on, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört. Hmm. Bununla başlayalım. Video başlamış. Selamlar efendim, selamlar, selam, selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tom burada arkadaşlar. Ee, beyinler yüksek gelmiyor. Görüntülemeler yüksek gelmiyor. Aboneler yüksek gelmiyor. Bunları birazcık daha yüksek tutmaya karar verdim arkadaşlar. Siz de abone olmalısınız, beğenmelisiniz ve like atmadıysanız ve abone like'ınızı alırım arkadaşlar. Yorumunuzu da alırım. Digi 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 çapa çapa dubi dubi taba. Ay, yapamadım bak. Bakın arkadaşlar, çipi çipi çapa çapa. Bakın arkadaşlar bak. Çipi çipi çapa çapa dubi dubi aba aba. Ya ben bir kere daha yapacağım. Hadi geç. Düştü, buraya geliyor. Ya bakayım. Helal. Şimdi geliyorsun sen tuvalete. Sen bir tuvalete mi yapıyorsun? Kapatsana şurayı. Şimdi uyku. Uyku zamanı. Geliyor, üçüncü seviyedeyiz. Üç mü bu? Ha, iki. Şimdi arkadaşlar. Bir çık sen. Şimdi şey yapacağız. İksir alacağız. İksir iksir. İksir gel. Kaç ya buna da binmezsin ya. Buna bin diyor. Git şuraya işte. Şuraya git. Atla. Bakayım. Bu geldi. Efsane ötesi. yüz bin oldu. yüz bin beş. Kış günü mayo ne alaka? Hemen neyse. Çok güzel oldu gerçekten. Şimdi arkadaşlar. Heh, tamam. Gel. Ben sen şaşarım. Abi gel şuraya. Yıkarım yıkarım. Çünkü benim adım Tom. Gerçekten değil arkadaşlar. Oyun olduğu için söylüyorum. Ay. Ah. Al götüne iğne yapacağım ha. Şık. Geçti bak. Geçti. Şimdi buradan iksirimizi alalım.
Her zaman gibi iksirimiz. Yaşlı iksir. Hmm, yetişkin iksiri. Ve bebek iksirini alalım. Yetişkin iksiri. Büyüdü.
Helal olsun. Helal olsun Türkiye'm gözümün önünde durulan.
Beynimin içine de ettin.
Yapsın arkadaşlar.
Bir sus be. Ağzına. Şöyle rahat ev değil. Her zaman gibi. Maşallah. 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 Param çok aga. İstediğim ne varsa alırım. Heh, bu. Dur şunu alalım. Ee, tamam. Banım. Ha bunu alalım. Ee, yok ay. Şunu alacağım. Kafam karıştı ya. Heh. Abi zenginliğin en en ötesindeyiz. Ha tamam. Tuvalet. Yani tuvalet. Dışarıdan da bizi izlesinler. Heh. Piyano şey alalım. Bunu alalım. Şöyle. Tamam bitti. Yapacağım. Duş başka var mı? Zengin olduğum için tamam bunu aldım. İki. Üç. Dört. Beş. Ah. Beş yüz sever.
Zengin evi olduğu için doksan dokuz sekiz yüz maşallah. Bu da okey. yedi yüz elli. Ve arkadaşlar işimiz bitmiştir. Reklam mı geldi? Her zaman gibi evet. Arkadaşlar gel bakayım. bir, iki, üç, dört. Daha biz polis şeyi yapacağız. Bakayım bak, göz kapalı. Neyse. Niye? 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 Top. Gördüğünüz gibi gitti. Şimdi arkadaşlar tabii ki de şimdi yapabiliriz. Ben hemen giyinip geliyorum. Let's go. Şimdi göreceksiniz. Arkadaşlar şimdi bakın.
Rengine bakın biraz.
Bir sus lan. Vallahi çakacağım ağzına. Aa. Sus.
Arkadaşlar.
Go. Bir. Sus sen. Arkadaşlar. Polis ölüyor adam. Adam öldü ama. Şimdi kalk şuradan. Reklam geldi. Şimdi şunu seçeceğim. Bir sus. <laughs> Gel şuraya o. Jort oluyor. Maya mayalı senden bile daha güzel yaptı be. İyi kaşındım ya. Kaşınma oğlum. Gel lan. Hemen bir güzel bozayım. Gel. Bozayım derken düştüm annene bak. Lan. Jort oluyor ya. Neyse ben bundan sıkıldım. Ne var lan ötlek tavuk? Şimdi ben sana hey gösteririm. Basket. Aga be. Basket.
Basket. Aga be. Basket. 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 Aga be. Aga be. Basket. What? Direkten dönüyor, gol oluyor. Bak onu atacağım. Bu son. Ulan. Ol artık. Bunu da geçer. Ver. <laughs> Şekiller yapma, düşersin. <laughs> Jort. <laughs> Düşersin öyle. Jort oluyor. Jort. Allah belli gitsin bir gibi. Oğlum madem Türk polisisin niye yapıyorsun lan? Erseri kafa. Yapamıyorsun. Kafa kaçtı. İyi oluyor. Bak. O sıra benim hareketim. İntikam. Özüne gerek yok. Özüne gerek yok. Güzel oldu. Ohoy. Bir. Bundan sonra iki. Hadi be. İki. Üç. Niye olmadı? Üç. Dört. Göremedim ya. No.
Eh. Gözlerim ya. Ne oldu? Yukarıdan bir şey gönderiyor bunlar. Olmadı ya. Bir doğru düzgün bin. Oğlum madem Türk polisisin niye öyle yapmıyorsun? Ay! Aa. İyi oldu. Madem sıkıldınız birazcık daha şey yapalım, yemek yiyelim. Oyun. Ne bebek haline. Ve şimdi geri git geri. yirmi lira olmuş. Ödüle gerek yok. Ye bakayım yemeğine. Acılı biber ye bir çık. Acılı biber ye. Abi adam öldü ama ya. Mi izlesek lan? Şimdi hadi uyu. Dakikalar kaç? on dört oldu. Pekala arkadaşlar. Oğlum bunun sevgilisi mi ne? Pekala arkadaşlar. Videoda bu kadar olsun. Umuyorum videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.